İnegöl Belediyesi'ne bu güzel çalışması nedeniyle teşekkür ediyorum. İnşallah insanlara faydalı oluruz, İnegöllülere faydalı oluruz bu vesileyle. Şimdi bu koronavirüs pandemisinden bahsediyoruz. Koronavirüs pandemisi yani küresel bir pandemi. Önce pandemi ne? Onunla ilgili birkaç cümle bir şey söylemek istiyorum. Pandemi biliyorsun böyle bir hastalığın normal tanımlarda on iki tane ülkeye yayılmasıyla pandemi tanısı koyulur dedi. Fakat çok hızlı yayılması üzerine Dünya Sağlık Örgütü on iki ülkeye yayılmadan pandemi tanımını koydu Mart ayında ve bundan sonra ciddi bir şekilde bütün küresel olarak herkes etkilendi ve insanlık tarihini hiç bu kadar, bütün insanlığı bu derece etkileyen bir olay ve salgın ve yok. Hep veba salgını çıksa bile ya Avrupa'da çıkmış ya Orta Doğu'da çıkmış, bazı bölgelerde çıkmış, o bölgelerde kalmış. Ama şu anda bu salgın çok ciddi şekilde e, e, iletişim çağında hareket, sosyal hareketliliğin, ekonomik hareketliliğin çok yoğun olduğu bir çağda olduğumuz için her tarafı hızla yayıldı. E, yayılması diğer e, diyelim bir depremden farkı ne bunun? Yani bir e, e, diyelim on iki Eylül on, e, trajedisi oldu biliyorsun, on bir Eylül iki bin on bir trajedisi oldu. O, oradaki e, e, krizden farkı ne? Bir kasırgadan farkı ne? Çünkü onlar hepsi belli zamanlarda oldu, belli mekanlarda oldu. Zaman ve mekan sınırlılığı vardı. Ama bu e, virüs salgını zaman sınırı da yok, mekan sınırı da yok. Yani ve çok e, nereden nasıl geleceği belli değil. Yani enteresan bir e, virüs, enteresan bir davranışı var virüsün. Bu nedenle herkes aşırı kaygılı oldu. on beş gün kadar önce bir araştırma yayınlandı Medscape'te. Bu araştırmada Mısır, Fransa, İngiltere, Kanada bu, bu gibi ülkelerde ve ayrı kültürlerde yapılmış. Bu çalışmada toplumun yüzde yetmişi klinik düzeyde kaygı bozukluğu yaşıyor. Düşün, toplumun yüzde yetmişi. Normalde toplumda toplumda bu yüzde on on beştir. Ama yüzde yetmişinin klinik düzeyde yaşaması, kaygı çok yüksek. İnsanlar ge- geleceklerini güvende hissetmiyorlar. O anda hayatlarını güvende hissetmiyorlar. Bir korku insanlarda balış, yarışmış. Bu ciddi bir durum dedi. Daha sonra da e, yayınlanan başka bir çalışmada, yine Medscape'te yayınlanan çalışmada e, koronavirüs pandemisinden sonra koronavirüs anksiyetesi pandemisi başlıyor dedi. Bu da o derece artık küresel salgın şeklinde başladığıyla ilgili açıklamalar yapıldı. Bu da bizi ciddi şekilde bu, bu konuya zaman ayırmaya ve bu işin bu boyutunda ihmal etmemek gerekiyor. Çünkü koronavirüs öyle böyle bir şekilde geçecek. Ama onun insanların ruhlarında bıraktığı izler, e, özellikle böyle e, toplumdaki dezavantajlı kişiler var ki bir toplumun yüzde ellisi dezavantajlıdır. yüzde elli de işte hastalar, yaşlılar, e, çocuklar, e, böyle durumlarda e, fakirler, yani insanlar, yani birçok bu, bütün bu insanlar düşündüğün zaman çalışmayan insanlar, bunlar hepsi dezavantajlı statüsündedir. Bu kişiler burada daha çok e, mağdur durumdalar. Toplumun dezavantajlı insanları, engelliler vesaire. E, bu insanlarla ilgili ciddi bir e, travmatik etkisi daha fazla ortaya çıktı. E, bu e, koronavirüsün bir anksiyete pandemisi haline dönüşmemesi için ne yapılabilir? Bununla ilgili üç kademeli şey, işler yapıldı. Yani psikolojik müdahale timleri kurulması burada önemli. Özellikle sağlık çalışanlarıyla ilgili. Önce toplumu bilgilendirme birinci seviyede. Toplumun bu konuda rasyonel korkuyu sağlıklı bir şekilde yönetebilmeyi öğrenmesi lazım. Rasyonel korkular faydalıdır. Stres var, panik yok tarzındaki yaklaşımlarımız kişilerin yani burada bilime güvenmelerini, kaygıların giderilmesi için bilimin kurallarına uymalarını, bütün küresel olarak buna uyarsak bu salgının insana bağımlı yayıldığını, insanın durduğu zaman salgın, salgının da durabileceğini hayata geçirebilmemiz önemli. İkinci seviyedeki koruma önlemleri olarak düşünülen neler var? Burada da muhakkak özellikle sağlık çalışanlarında kişide klinik psikologlara yirmi dakikalık ücretsiz danışmanlık hizmeti verilmesi merkezlerde. Bunun yapılması önemli. Ve üçüncü safhada da uzman hekimlerin, psikiyatristlerin devreye girmesiyle panik atakları, korkuları gidermek. Şimdi kaygı bozukluğunun bir adım ilerisi korku ortaya çıkıyor. Korku ortaya çıkıyor. Korku çıkmasıyla birlikte alienation dediğimiz böyle yabancılaşma ortaya çıkıyor. Kişi sosyal mesafenin yöneliyle insanlarla uzaktan ilişki kurmak zorunda kalıyor. Bu uzaktan kurulan ilişkide ne yapıyor? İnsanlarda yabancılaşma yapıyor. <clears throat> Başkalarına karşı yani sosyal mesafenin azal, uzamasına bağlı ve psikolojik olarak da duygusal olarak da uzama ortaya çıkıyor. Yabancılaşma. Yabancılaşma korkuya dönüşüyor. Korku güveni zayıflatıyor. Güven zayıflayınca düşmanlık ortaya çıkıyor. Yani burada bizim e, psikiyatrist olarak en çok endişemiz insanlardaki bu yabancılaşma, korku, güvensizliğin sonucunda da düşmanlık duygularının ve paranoyanın artması ortaya çıkıyor. Paranoyası olan bir kimse artık e, koronavirüs e, pandemisiyle ilgili karan, e, kor, Paranoya duygusu olan kişi şuna benziyor. Yani her insanı virüs gibi görüyor artık. Her yaşa, yaklaşanı de, düşman gibi görür. Yani kapıya gelip şey getireni bile tehdit gibi görür. Böyle durumlarda artık korkunun ötesinde paranoya dönüşüyor ve bu kişi e, odadan da çıkmaz, evine yakınlarına bile sarılmaz, dokunmaz hale gelir. Pencereyi açmaz. Yani ciddi bir e, izolasyon içerisine girer. Hem sosyal izolasyon hem psikolojik izolasyon içine girer. Halbuki sosyal izolasyon iyi ama psikolojik izolasyon iyi değil. Yani insan düşüncelerimizi, duygularımızı izole etmemizi gerekmez fiziksel izolasyon olması. Duygu ve düşünce bağlarımız devam edebilir. Kişi sosyal izolasyon içinde olduğu halde düşünce ve bağ, düşünce bağlarımızı, duygu bağlarımızı devam ettirirsek, onunla ilgili mesela bizim sıla-i rahim önemlidir bizim kültürümüzde. Sıla-i rahimi ne yaparız? Online de yapılabilir, telefonla da yapılabilir, FaceTime'da da yapılabilir. Yani bunları yaparak büyüklerin özellikle onların böyle yalnızlık duygularına dokunmak gerekiyor. Onların yalnız olmadığını hissettiğini, onlara ihtiyacımız olduğunu hissettirmek. Onların hiçbir şey olmasa duasına ihtiyacımız var ileri yaştaki insanların. Bunu hissettirebilmek bu yalnızları açısından da çok olumlu etkisi olur. Biz de buna karşı işte sevdiğimiz insan vefat ettiği zaman keşke arasaydım, keşke ona şöyle daha çok sarılsaydım deme isteği geliyor insanda, sevdiklerini kaybedenlerde. Onunla ilgili yani hiç olmazsa yani sarılamadım ama ona hiç olmazsa aradım, ee, işte şey olsa bile, yani bana incitici laflar etse bile ben ona nazik davranabildim, saygılı davranabildim diyebilen kişiler böyle durumlarda ileride pişmanlık yaşamaz. Yani bu dönemde onun için e, bağışlayıcılık çok önemli bu dönemlerde. Bağışlayıcılığı hayatımızda önemli bir e, durum haline getirmemiz e, çok e, kıymetli diye e, düşünüyorum. Burada bizim e, bu pandemiye karşı e, en önemli şey, üzerinde duracağımız şey koronavirüs e, pandemisiyle ilgili. E, burada insan ilişkilerinde neler ortaya çıkıyor? Bakın, posttravmatik stres bozukluğu ortaya çıkıyor. Burada ne oluyor? Kişi e, böyle durumlarda onu hatırlatan her şeyden aşırı irkiliyor. Onu hatırlatan. Televizyonda onu seyretmek bile onda bütün e, e, sanki elektriğe tutulmuş gibi tepki yapıyor e, olan. E, gözünü kapatsa devamlı e, onu görüyor. Gece uyusa rüyalarında onu görüyor. Sık sık uyanmaya başlıyor. İrkilme var. E, flashback dediğimiz böyle yeniden yaşantılamalar yaşıyor. Yaşadığı travma ile ilgili, koronavirüsle ilgili hep acabalarla, korkularla yaşıyor. Posttravmatik stres bozukluğu ortaya çıkıyor bazı kişilerde. Bu kişilerin de e, önemli olan, yani bu kişilerin tabii bu noktaya geldikten sonra muhakkak uzman yardımı gerekiyor. Ee, burada kişinin en önce kendisiyle iyi geçinmeyi öğrenmesi lazım kişinin.
Anksiyete pandemisinde. Kendimizle iyi geçinmeyi öğreneceğiz. Başkalarıyla iyi geçinmeyi öğreneceğiz. Eğer bunu iyi geçinmeyi, insanlarla başarılı bir ilişki kurmayı öğrenirsek koronavirüs bizim hayatımıza olumsuz değil, olumlu etki bırakır. Onun için Covid on dokuz raporunu Çinliler yazdı. Bu, bu raporda ne yazıyor biliyor musunuz? Biz sosyal izolasyonu değil Covid on dokuz pandemisini, sosyal izolasyonu değil, sosyal işbirliğiyle yendik yazıyor. Demek ki buradaki sihirli kelimelerden birisi de sosyal izolasyon var ama aynı zamanda sosyal işbirliği var. İkisini birlikte götürürsek ancak hem virüsü yenebiliyoruz, hem kendi ruh sağlığımızı koruyabiliyoruz, hem de kaygımızı kontrol edebiliyoruz. Sıfır kaygı mümkün değil ama kontrol edebilen kaygı insanı geliştirir. Tekrar teşekkür ediyorum. Bütün dinlere, gönüllere saygılarımı sunuyorum.